Merhaba, bu videoda Unreal Engine 5'te NavMesh kullanımını öğreneceğiz. Öncelikle NavMesh ile rastgele yürüme işlemini göstereceğim. Bunun ardından Pawn Sensing ekleyerek yapay zekanın görüş açısına girildiğinde tepki vermesini sağlayacağız. Son olarak AI karakterinin oyuncuyu takip etmesini nasıl sağlayacağımızı öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Üst menüden Quickly Add yerine gelip Volume kısmından NavMesh Bounds Volume ekliyorum. Daha sonra NavMesh'imin alanı belirtmek için Size ve pozisyon ile oynuyorum. P'ye basarak NavMesh'in alanını, visibility'sini ayarlayabiliyorum. Daha sonra Content içinde Blueprint klasörüne girip Third Person Blueprint'ime giriyorum. Ben bunu yapacağım. Siz bir kopyasını oluşturup bunu yapabilirsiniz. Bir custom event oluşturuyorum NavMesh'imi tetiklemesi için. AI Move To node'umu çağırıyorum. Burada NavMesh'imi belirlediğim pozisyonları yürütmek için. Pawn kısmına self diyorum. Random Location adında vektör bir değişken oluşturuyorum. Ve set edip AI Move To node'uma bağlıyorum. Random pozisyonlar üretmesi için Get Random node'umu çağırıyorum. Origin kısmında karakterimin lokasyonunu Get Actor ile veriyorum. AI Move To node'uma gelip NavMesh random pozisyona gittiyse bir daha random pozisyona gitmesi için tekrar Move NPC eventimi bağlıyorum. Arasına da delay ekliyorum. Bir daha hata oluşursa diye tekrar pozisyon oluştursun eventimi bir daha bağlıyorum. Şimdi bağlantılarım tamam. Bir de bunu ilk başta çalıştırmak için event begin play çağırıp eventimi bağlıyorum. Ve print yazdırtıyorum. Oyuna gelip karakterimi sahneme atıyorum. Bir de ilk başta oyunu daha rahat gezebilmek için game modunu değiştiriyorum. NavMesh'imiz çalışmadı. Blueprint'e dönüp get random node'uma gelip radius'u 1000 yapıyorum. Kaydedip şimdi çalıştırıyorum. Ve NavMesh'im random yürüyor. Şimdi karakteri kopyalayıp NavMesh olarak isimlendirdim. Ve karakterime geri hareket blueprint'ini oluşturdum. Game modumu tekrar third person yaptım. NavMesh blueprint'ime geliyorum. NavMesh'imin ben hep yürümesini istiyorum. Koşmasını değil. Bunun için Details kısmından Max Walk Speed'ini düşürüyorum. Şimdi NavMesh'ime Pawn Sensing ekliyorum. Pawn Sensing belirli bir yarıçap içinde oyuncu ve diğer karakteri görmesini ve duymasını sağlayan bir algılama bileşenidir. Ben görüş için kullanacağım. Detay kısmından görüş alanını küçültüyorum biraz. Görüş açısına girdiğimiz zaman bir print yazdıralım. Component kısmından Pawn Sensing'e sağ tık yapıyorum. Add Event kısmından On See Pawn'a tıklıyorum. Bu görüş açısına girince event çalışıyor. Ben de buradan print'e bağlıyorum. Kaydedip çalıştırıyorum. Ve önüne gelince sağ üstte hello yazıyor. Tamam, şimdi de karakterimizi takip etsin NavMesh. Blueprint'e dönüyorum. Üst kısmı group yapıp Event Begin Play'i siliyorum.
Custom event ekleyip ismini follow me yapıyorum. Şimdi bana karakterimin lokasyonu lazım. Buradan get location diyorum ve get player control diyorum. AI move to node'umu çağırıyorum ve event ile lokasyonumu bağlıyorum. Pawn kısmına da self diyorum. NavMesh'in pozisyona giderse delay ekleyip tekrar gitsin diye eventimi bir daha çalıştırıyorum. Event begin play çağırıp eventime bağlıyorum. Kaydedip çalıştırıyorum. Uzaklaştığımızda bize gelmiyor. Burada iki yanlış var. Bir lokasyonda get player controller değil, get player pawn dememiz gerekiyor. Bir de diyelim karakterimiz yanındayken de eventimiz çalışacak. Onun için de aradaki mesafeye göre çalışması için delay kısımlarını siliyorum. Sürekli kontrol etmesi için event tick node'umu çağırıyorum. Sequence node'umu bağlıyorum çünkü iki bağlam çıkaracağım, tek yetmeyecek. Distance adında değişken oluşturuyorum ve float türünü belirtiyorum. Distance node'umu çağırıyorum. Bu iki transform değeri alıp aradaki mesafenin değerini float olarak döndürüyor. Bir ucuna kendimizi, bir ucuna da karakterin lokasyonunu belirtiyorum. Değişkenimi sürükleyip set diyorum ve value'sini sequence'den bir çizgiyle bağlıyorum. Daha sonra değişkenimi tekrar çağırıp bu sefer get diyorum. Sonra koşul belirtmek için node'umu çağırıyorum ve koşulumu belirtiyorum. Daha sonra branch çağırıp koşulum true döndüğü zaman eventimi çalıştıracağım. Kaydedip oyunu başlatıyorum. Evet, bu videoda Unreal Engine 5'te NavMesh kullanarak yapay zeka, rastgele yürüme, görüş algılama ve takip etme gibi temel yetenekler kazandırdık. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.